Adam acelem var dedi. Girdi kızın odasına, çıkmadı.
Ya acaba bir şey mi arıyor da bulamadı? Bir baksak mı?
Çıktı bile. Yani komple evden çıktı.
Bu gençlerde büyüğe saygı kalmamış. İnsan giderken bir Allah'a ısmarladık demeden çıkar gider mi canım?
Ben bir Yiğit abiye bir bakayım. Abi!
Sedat, ben sana beni arama demedim mi? Ya ben arayacağım seni.
Yiğit abi!
Yiğit! Yiğit!
Şimdi baksana. Sen abinle konuştun mu hiç?
Vallahi o zannettim ama seslendim duymadı.
Seni de duymazdan geldi demek.
O ne demek ya?
Bak bir numaralar dönüyor.
Nasıl yani?
Ya kızım, şimdi bunlar Nur'u güya Almanya'ya iş gezisine yollamışlar. Ya anlasana. Şimdi bunlar çaktırmadan barıştı ya.
Ha. Vay, 10 numara 5 yıldız hareket vallahi.
İşte şimdi hani Nur'u Almanya'da ayağına 5 yıldızlı aşk tatili. Gerçi saçmaladılar. Hani tamam merkezden gizliyorlar ama ben biliyorum zaten barıştıklarını. Hani bana niye söylemiyorlar ki?
Yani. De onlar ne zaman dönerler acaba ya? Şimdi Yiğit yokken ben böyle evde nasıl kalacağım?
Ya sen baya baya kalıyorsun yani.
Yani işte şey biz konuştuk o konuyu, öyle şey oldu. Yani
Tamam kızım işte ne kasıyorsun? Abinin evi değil mi? Kalıyorsan kalıyorsun.
da işte öyle olmayabiliyor.
İyi oldu. Sevindim ben kalmana.
Ya.
Şey yani hani ablam için sonuçta hani oradaki o cadılarla bir başına kalmasın.
Evet evet. Biz ablanla böyle iki istenmeyen gül gibi geçinir gideriz. İyi.
Tamam.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kuş gibi avladı bizi bu. Öleceğiz, böcek gibi öleceğiz bu delikte. Allah seni kahretsin be. Allah kahretsin seni. Hadi bunu da duy. Buna da cevap ver. Allah kahretsin seni. Pislik herif. Pislik adam. Sen de acaba dilini mi yuttun Nur Hanım? Bu neyin sakinliği ya? Bu neyin sakinliği be?
Oh! Kendine yer yatağı yapıp oralara mı yatacaksın bir de? Oh be! Ne? Ne sana da mı anlatayım kötü cadı Nur masalını ha? Sana da mı anlatayım?
Rezil! Mert'in beynini böyle yıkadın değil mi? Tamam, kavga yok. Sakin. Gel. Bak. Önce şunu halletmemiz lazım.
Hı. Tek derdimiz adamın sesini duymamaktı değil mi?
O bizi duymasın diye aptal. Bak. Şu hoparlörlerin arkasında kesin bir dinleme cihazı var. Şirkettekiyle aynıdır.
Ne yapacağız?
Bak, yardım et. Önce şunu kaldıralım. Ben oraya tırmanayım, o cihazı çıkartayım atayım.
Arkadaş sen ne kadar insanmışsın ya. Sen ne kadar adamları getireceksin yine buraya değil mi?
Adamlar gelsin diye yapıyorum zaten, üstün zekalı.
Hadi inşallah biliyorsundur ne yaptın.
Tut şunu. Aldım. Tamam, şimdi hızlı olmak zorundayız. Buradan çıkmanın bir yolu olması lazım.
Ya kızım sen komik misin ya? Hı? Baksana şu odada cam bile yok.
Tamam, tamam cam yok. Ama kapı var.
Ha kapıdan çıkacağız yani. Oh bir de gitmeden kendimize çay söyleriz. Allah aşkına sen kendine bir IQ testi falan yaptırdın mı ya?
Bak, bak ben tam 3 kez kaçırıldım. Yiğit'inkini saymazsak, yani o da bir tecrübe aslında da.
Seni Allah kahretsin be. Allah seni kahretsin, o beraber ortadan kaybolduğunda kaçırdı seni değil mi? Tabii, tabii saymazsın onu, kaçırmadan saymazsın. O istemem yan cebime koy kaçırması çünkü. Ya arkadaş sen ne kadar bir kadınmışsın be. Sen ne kadar...
Ya yeter. Ya düşünmeye çalışıyoruz burada değil mi?
Ana sen düşünebiliyorsun yani ha?
Ay doğru, pardon İclal'cim. Düşünmeyi sana bırakayım değil mi ben? Hadi 1000 tane dolap çevirdiğin o sinsi kafanı buradan nasıl kurtulacağımıza biraz yor.
Heh. Bak, kapıyı bizi dinleyemediğini fark ettiği an açtıracak.
Sen öyle istedin çünkü.
İclal, işbirliği yapmak zorundayız.